Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Eymen Oyunda kanalından Eymen. Bugün sizlerle beraber Akinator oyununu oynayacağız. Bu video biraz daha kısa olacak diğer video aksine. 3 veya 4-5 dakika yaparım diye düşünüyorum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarda istediğiniz oyun varsa söyleyebilirsiniz. Şimdi ilk karakterimiz kim olsun? Arkadaşlar ilk karakterimiz Vinicius Junior. Futbolcu Vinicius Junior. Erkek mi? Evet. Yabancı mı? Evet. Futbolcu mu? Evet. Galatasaray forması giydi mi? Hayır. Portekiz mi? Hayır. Fenerbahçe ile ilgili mi? Hayır. Arjantinli mi? Hayır. Brezilyalı? Evet, Brezilyalı. Şu an bir takımda oynamakta mı? Evet. Real Madrid'de Real Madrid 7 numara, evet. Fransız mı? Hayır. Super Junior resmi. Şimdi soy ismi Junior. O yüzden yani Super Junior şimdi soy isimleri ise olabilir mi diye düşünüyorum. Bilmiyorum. O bildi mi? Oo evet arkadaşlar, doğru bildi. Doğru bildi. Evet. Şimdi ikinciye geçiyoruz. Reklam geldi. Lan bu nasıl bir pazarlama yöntemi? Şimdi arkadaşlar evet başlıyoruz. İkinci kişimiz kim biliyor musunuz? Batman. Nereden buldum? Çünkü bakın Akinator'un kafasının solunda bir Batman adamı var sanki. Şimdi Batman Türk mü? Hayır. Galatasaraylı mı? Hayır. Hayır. Şu an bir takımda? Hayır. Ünlü olmasına futbolla alakası var mı? Hayır. Erkek mi? Evet. Kore'de mi yaşamakta? Hayır. Gerçek mi? Hayır. Oyundan mı? Şimdi arkadaşlar Batman'in bir sürü oyunu var. Batman 1, Batman 2. Ama şimdi Batman bir filmden, yani oyundan değil. Hayır. Saçı var mı? Saçı vardı herhalde. Saçı Deadpool'un yoktu. Evet var. Bir Japon animasyonu mu? Hayır. Süper güçleri var mı? Evet. Maske mi takıyor? Evet. Kırmızı renkle? Hayır. Batman'le o. Şimdi bak, karakterinin Batman'le bir alakası var mı? Şimdi alakası yok zaten, direkt kendisi. Neyse evet. İstanbul'da mı doğdu? Hayır. Her zaman siyah mı giyinir? Evet, bil artık. Batman Bruce Wayne. Yes. Aa hayır dedim, pardon. Hayır hayır. Arkadaşlar Batman dedim yanlışlıkla.
Şuradan birini seçelim. Arkadaşlar Batman'de de hayır dedim yanlışlıkla. Nereden? Neyse Black Panther'ı seçelim. Tekrar oyna. Şimdi kimi tutacağız biliyor musunuz? Akinator'a bir şaşırtmaca yapıp Akinator'un kendisini tutacağım. Şimdi kız mı? Hayır. Brawl Stars'tan mı? Hayır. Bacakları var mı? Hayır. Bak çünkü yani tövbe estağfurullah üç harfliye benziyor. Hayır. Adını evet. Hayır. Şimdi Akinator evet. K-dramalarda hayır. 18 yaşında mı? Ya bu hayır değildir. Ben miyim? Aa hayır. Evet aman. Hiç boşandı mı? Hayır. Ruh bekçisi mi? Hayır. Akıl okuyabiliyor mu? Evet. Hem YouTuber. Ya aslında akıl okumuyor da neyse. Hem YouTuber hem TikToker mı? Hayır. Motosiklet kullanıyor mu? Hayır. Çok yakın arkadaşlarıyla şarkısı var mı? Hayır. Bildi mi? Şimdi Akinator'un babası diyor. Ama ben Akinator'u tuttum şimdi. Hayır diyelim o yüzden. Tamam devam edelim. 40 yaşından küçük mü? Bilmiyorum. Bekar mı? Bilmiyorum. Etek giyer mi? Hayır. 1987 mi? Bilmiyorum. Erkek çocuğu mu? Bilmiyorum. Uzun sarı saçlı mı? Uzun sarı hayır. Bil artık. Doğru. İnternetin akıllı adamı. Doğru. Şimdi arkadaşlar o zaman neyi tutacağız biliyor musunuz? Bir saniye reklama geçelim. Şimdi arkadaşlar akıllı çay bardağını tutacağız. Hani akıllı çay bardağı nesne biliyor. Bu da insan yani karakter biliyor. Şimdi bakalım bilebilecek mi? Futbolcu mu? Hayır. Akıllı çay bardağı. Türk mü? Evet. YouTube'dan mı? Hayır. Oyundan. 30 yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Bacakları var mı? Hayır. Kırmızı mı? Evet. O bil lan nasıl bildi? Oha! Bildi lan. Tamam şimdi arkadaşlar kimi tutacağız biliyor musunuz? Belki bazılarınız bilmiyordur. Instagram'da olanlar bilir. Instagram'da Tostçu Yakup Usta var, biliyor musunuz bilmiyorum. Böyle çiğ köftenin işte cips paketini falan böyle hep döken Yakup Usta'yı soracağız, tostçu. Kız mı? Hayır. Brawl Stars'tan mı? Hayır. Bacakları var mı? Evet. İnsan bu arada. Evet. Türk mü? Evet. Öldü mü? Hayır. YouTuber mu? Evet. Ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Oyun videosu? Hayır. Futbolla alakası var mı? Hayır. Evli mi? Evet. Çocuğu var. Çocuğu da var. Evet. Adanalı mı? Bilmiyorum. Erkek çocuğu var mı? Evet. Kız çocuğu var mı? Bilmiyorum. Şişman mı? Evet. Bakkal mı? Aa biliyor. Aa bildi lan. Bildi lan. Aa dur.
Tostçu Yakup Usta. Bildi. Fotoğrafa bak. Salam pişiriyor. Doğru bildin. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İstediğiniz bir oyun varsa yorumlarda bu oyunu belirtebilirsiniz. Yarın PUBG videosu gelecek. Görüşürüz. Bay bay.